Arkadaşlar el yıkama lavabomuz da burada, yıkadıktan sonra aynada kendine bakacak ve son olarak da şuraya bir adet peçetelik koyalım arkadaşlar. Ellerini kurular ve Toca Life defterimiz işte son şekli böyle arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Toca Life defteri yaptım ve onun iç kısmını daha düzenlemeye devam edeceğim. Ama bir dakika, Nil nerede? Gidip Nil'i bulmam lazım. Yoksa anne niye beni çağırmadın? Niye beni çağırmadın? Bu arada Avatar World defterini de yapıp göstereceğim. Önce gidelim hep beraber bir Nil'i bulalım. Allah Allah, bu kız nerede ya? Normalde hiç kaçırmaz böyle etkinlikleri. Niloş'um. <gasps> Burada ne oynuyorsun sen böyle arkadaşlar?
Burada.
Gelmiş burada PKX'e oynuyor gizli gizli. Heyecanlı mı? Bir de ben oynayayım ne olur, nasıl?
Hayır.
Ya bir de ben oynasaydım.
Anne burada canavar var, olmaz. Canavara yakalanırsın. Şimdi.
Ama ben ne yapıyorum biliyor musun? Avatar World defteri hazırlıyorum. Hem de squishy'li.
Hadi.
Toca Life'ı da bitireceğim. Ben oynayacağım. Arkadaşlar Nil gelmiyorsa o zaman biz yapalım. Sen de burada kal canım.
Şuraya.
Bu arada internet hiç iyi bir şey değil. Nil gidiyorum.
Git.
3'e kadar sayıyorum. Geldin geldin, gelmedin bir daha vermem, o defterler benim.
Gidiyorum.
1, 2, 3.
Canavar.
Nil defteri vermiyoruz arkadaşlar. Ben yapacağım defteri. Oh ne güzel, ben oynarım.
Hadi son bir tane.
İlk önce bakın arkadaşlar, gelin.
Onu da ben koyacağım.
Toca Life defterimi görmeyenler görsün. Bu şekilde hazırladım. Poftik poftik. Şöyle içinde göstereyim.
Hadi. Fırlıyor.
Arkadaşlar bakın şimdi. Burada bebişlerimiz uyuyor ya, bebişlerimizi buradan alalım.
Ben şuraya fırlatayım.
Buraya koyalım. Buradaki bebeğimizi de... Ay, ne oluyor ya, göremiyorum ters olduğu için. Bakın burada çok tatlılar, öyle değil mi? Şimdi kalan sayfalarını yapacağız. Kalan sayfalarına da arkadaşlar logo yapacağız, yapıştıracağız. Sonra bu kızı giydireceğiz arkadaşlar, keseceğiz.
Yes.
Daha sonra çocuk odası hazırlayacağız. Yine bir karakter yapacağız. Daha sonra böyle bir de banyomuz var arkadaşlar.
Şunu
Toca Life defterimiz harika olacak.
ne bileyim.
Peki Avatar World nasıl olacak? Onun da yapılışını göstereceğim. Ama ilk önce şunları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu logo olacak. Defterimizin en dışına yapıştıracağız. Daha sonra da bu karakteri arkadaşlar böyle giydireceğiz.
Size esmiyor hava.
Çok tatlış değil mi ya? Çok tatlı. Sonra buradaki kızların saçlarını falan yapacağız. Bu da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Ve bu bebeğimizi yapacağız.
Ya bunu nereden alıyorum?
Bilerek kocaman çıkarttım. Çok tatlı kundaklarını giydireceğiz.
Şunu biraz
Ve buradaki kızlar, bunları da yapacağız.
alıyorum.
Ve diğerleri de sürpriz olsun sizlere. Hemen Toca Life defterinin kalan parçalarını kesip yapıştıracağız. Ve göstereceğim sonra da Avatar World defteri nasıl yapılır, squishy'li, ona geçeceğiz. Ve ben de yoruldum arkadaşlar.
Bu Avatar World'de. Şimdi Toca Life'de arkadaşlar hemen neye geçelim? İlk önce neyi yapalım?
Önce şeyimi ortalık
Tabii ki bu karakteri önce bantlıyoruz, sonra kesiyoruz.
yapacağım.
Hemen size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu boş alanları, çünkü bunları bantlamaya hiç gerek yok. Şöyle hemen keselim. Çok hızlıyımdır. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kağıt kesen kızı benim arkadaşlar. Bakın. Ay yanlışlıkla kesmeyeyim de arkadaşlar. Şimdi böyle kestik. Bu kısmı hemen bantlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar her tarafını güzelce bantladım. Şimdi makasla kesiyoruz. Şöyle. İnşallah, inşallah karakteri güzel keserim arkadaşlar. Yoksa boşa gider. Tekrar çıkartmak zorunda kalırım. Kıyafetlerini de keseceğiz daha. Şöyle saçlarını çok dikkatli yapalım.
Evet dedim.
Önce şuradan bir kurtaralım karakterimizi. Çok dikkatli bir şekilde yapıyorum. Ay ay inşallah kesmem vücudunu. Ve kesmedim. Buradan devam ediyoruz. Daha sonra kıyafetlerini giydireceğiz. Sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben hepsini kestim şimdi. Arkalarına çift taraflı bandı yapıştırıp defterime yapıştırma kısmı kaldı, giydireceğim. Şöyle çok tatlı diğerlerini defterime yapıştırdım bile arkadaşlar. Bakın şimdi karakterimi bu şekilde koydum ama ona bir kıyafet takalım. Şöyle giydirelim. Bu mor takım ona çok yakışacak. Şöyle mor. Çok güzel. Bir de ayakkabı giydirelim arkadaşlar. Ayakkabısız olmaz değil mi? Bakın. Ay, çok yukarıda oldu. Diğer ayakkabısını da yapıştıralım. Durun arkadaşlar. Şöyle güzelce yapayım. Hı? Şapkasını da takalım. Ne dersiniz? Çok tatlı olmadı mı? Al istersen sana bisküvi vereyim de ye. Ay bu bisküvi çok güzelmiş. Köpüşü de burada arkadaşlar. Onu çok seviyor. Bakın burada diğer kıyafetleri var. Pantolonu var. Bu da bunun üstü arkadaşlar. Bu da bunun takımı. Cep telefonu burada. İstediği kişiyi arayabilir.
Telefonu da buraya koyalım, isterse arasın. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Şimdi diğer taraflarını keselim. Şimdi sırada çocuk odamız var arkadaşlar. Onu da bu sayfaya yapacağız çocuk odası için. İlk önce oyuncak dolabımızı buraya yapalım arkadaşlar. Onun dışında bir de oyun evimiz var arkadaşlar. Oyun evimiz de yanında olsun ki çocuklar rahat rahat oynasın. Ama buranın içerisinde hiç oyuncak yok ki. Oyuncak ayımızın bir tanesini buraya koyalım. Şöyle küçük bir tane de oyuncağımız var.
Ne yapıyorsun?
Onu da buraya koyduk.
Anne. Ah dedim işte. Ama polis nerede şimdi burada?
Minik bir tavşanımız var. O da buradaki rafta olsun. Daha sonra arkadaşlar oyun halımız var.
Babamın
Oyun halımızı da şöyle şuraya yapalım.
Geçtim sana. Hemen bulalım. Şuradan yürüyelim bakayım içeride. Dur.
Arkadaşlar şöyle güzel bir masamız var. Çocuklar masanın etrafında toplanıp oturacak.
Hemen gitmeliyim.
Ama şuraya bir sandalye koyalım.
Ortaya tutmamdır.
Bir sandalye de ay, ters koyuyordum arkadaşlar. Buraya koyalım.
Ondan sonra dedim de.
Bu da çocukların resimlerini asmaları için böyle bir pano arkadaşlar.
Ama bana. Ama buradan dostum.
Panomuzu da buraya koyalım. Burada da yastıklarımız var.
Buradan ama da. Sonrasında bakalım.
Çocuklarımız arkadaşlar buraya otururlar. Hemen buraya bir iki tane çocuk karakter getirmek istiyorum arkadaşlar.
Güzel.
Şöyle. Arkadaşlar bu küçük kızımız isterse buraya oturacak. Ya da kalksın, ne yapsın? Burada halının üstüne gelsin. Burada oynasın arkadaşlar. Çok tatlı olmadı mı? Ben çok sevdim. Şimdi bu sayfaya da arkadaşlar ne? Banyo kaldı. Banyo yapacağız. Yapıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen bu şekilde bir küvet.
Yetkilendim ya.
Bayağı da büyük arkadaşlar. Baksanıza. Burada da böyle bir rafımız var arkadaşlar. Burada halımız var. Halımız şöyle yukarıda kalsın. Burada çöp kovamız var. Çöp kovamızı şuraya koyalım. Burada kedi kumumuz var. Kedi kumumuzu da yapıştırdık. Arkadaşlar penceremiz şöyle kenarda olsun. Dışarısı gözüküyor. Çok tatlı. Tuvaletsiz olur mu hiç arkadaşlar? Şuraya da şöyle bir tuvalet koyalım. Fön makinemiz burada. Saç fırçamız bu rafta. Arkadaşlar aynamız var burada da. Banyodan çıkınca kendisine bakar. Eğer isterse bu şekilde ayakta da duş alabilir. Arkadaşlar el yıkama lavabomuz da burada yıkadıktan sonra aynada kendine bakacak ve son olarak da şuraya bir adet peçetelik koyalım arkadaşlar. Ellerini kurular ve Toca Life defterimiz işte son şekli böyle arkadaşlar.
Toca Life defterimiz hazır. Arkadaşlar, Toca Life defterimizin son hali bu şekilde size gösterdiğim gibi ama sadece şunu yapıştırmayı unuttuk arkadaşlar. Toca Life defterimiz olduğu belli olsun. Şöyle bu da üst kısmı, hem arkasında logosu var hem de ön tarafında var arkadaşlar. Bir sonraki videomda da Avatar World'e geçeceğim arkadaşlar. İşte Avatar World'u şimdiden hazırlamaya başladım. Umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Avatar World defterini yaptığımda ilk siz haberdar olmak istiyorsanız hemen kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ben de birazcık bu Toca Life defterimle oynayacağım.
Hayır, hayır, bu senin değil.
Ya hayır, ben yaptım, ben oynayacağım onunla.
Hayır.
Çekil, ver çabuk defterimi. Defterimi ver. Defterimi geri ver.
<laughs> Ya.
Ya ver. Ben oynayacağım. Ya biraz da ben. Arkadaşlar ama haksızlık, PKXD oynadı. Gelip yardımcı olmadı bana. Şimdi benim defterimi aldı kaçıyor. Onunla ben oynayacağım.
Ben oynayacağım.
Ama o kadar uğraşan kişi bendim. Ver bakalım.
<laughs>
Ver bakalım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
Ya.
Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ne buranın haline, etrafı da dağıtmış. Of.